Çok küçük bir trafik kazası.
Küçük.
Mukadderat denilen, yani böyle Kapadokya'da 3 gün geçirdiğim bir dolunay ritüeli sonrası dönerken tümsekte arabada başka kimseye bir şey olmadan benim belim kırıldı ve yani ben böyle oradan ağlayarak İstanbul'a gelip İstanbul'dan böyle 6 ay falan hiç hareketsiz yattığım bir dönem düşün.
Ne diyorsun?
Biraz zahmetli oldu ve bu arada da This Is Us diye bir dizi var.
Bayılıyorum.
Ben This Is Us'ı izleyip hep şunu diyorum ve bir yandan ağlıyorum, bir yandan böyle bir sürü duygular, çok insani ve çok güzel bir iş.
Çok.
Onu izleyip yani bir oyuncunun başına gelebilecek en şahane fırsatlardan biri herhalde diye düşünmeye başlamıştım. Galiba <laughs> evren beni duydu. Benim önüme bir senaryo geldi. Senaryo okuduktan sonra menajerimi aradım. Dedim ki, gençliğimi kim oynayacak peki? Yani tamam ben bu hikaye okey ama yani gençliğim kim olacak?
Hatıran Yeter'den bahsediyoruz değil mi?
Hatıran Yeter'den bahsediyor.
Tamam.
Oradan oraya geçelim.
Tamam.
<laughs> Ve dedi ki gençliği de sen oynayacaksın. Dedim ki efendim. Yani dolayısıyla benim 20'ler, 30'lar, 40'lar, 50'ler, 60'a kadar gelip bir genç kadından bir babaanne oluşa kadar geçen bir ömrü sığdırdığım ve nakış gibi sevgili yönetmenimin bana işlettiği bir iş oldu.
Müthiş.
Dolayısıyla böyle yeri çok eşsiz, çekim biz böyle Mudanya'da çektik ve bir otelde bir kamp ortamı oluştu kendiliğinden. Ve oyuncuların hepsi birbirine aşık oldu.
Kapadokya'daki kazadan önce de bir trafik kazası geçirmişsin. Ben onu da bilmiyorum.
O 13 yaşında.
O evet, bu eski.
İkisinde de belim kırıldı. Tabii ben bir yandan da
İkisinde de belin kırıldı. Sen biraz bu konularla ilgili birisin. Kendi içsel yolculuğun da var.
tam
Nereye bağladın hikayeyi?
direkt zaten acı çekip böyle cayır cayır vücudum acıdan yanarken ilk kazadan da bana hediye, ders nasıl yorumlarsak şey bilgisi vardı. Hayatta her an her şey, daha çok küçüktüm, 13 yaşındaydım. Hayatta her an her şey olabilir. Hiç kimseyi kırmaya değmez. Hayat çok güzel aslında. Yani ben bir anda gidebilirdim ve geriye bıraktıklarımda <laughs> en yakın arkadaşımla küçük bir sürtüşmemiz olmuştu. <laughs> Direkt aklıma getirdiği şey bu oldu. Ve yani yeni en yakın arkadaşlık. 13 yaş. Hangi en yakın arkadaş? Ama hala en yakın arkadaşım ve oradaki kız grubum. Ama oradaki dostluktaki o hayal kırıklığının bende bıraktığı iz, ben hayatım boyunca hiçbir şeyi kavga ederek çözmeyeceğim bilgisi.
13 yaşında.
Çekirdek inanç, Gabor Mate, The Myth of Normal.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ben de öyle bir çekirdek inanç. Bu ikinci kazada Ceyda direkt şu oldum. Tamam, tamam çok acı çekiyorum ama bu bana ne getirecek acaba şimdi?
Evet.
Şimdi ne gelecek? Ve galiba birazcık daha kendime dönük, birazcık daha kendi alanımı koruyup yine elbette ki kırmadan ve kendi kendim haline gelmiş bir sürü şeyden ödün vermeden daha iyi hissedeceğimi düşündüğüm.
Ne geldi?
Bir yandan da Rodin'le hiç fırsatımızın, ya daha doğrusu Londra'da yine böyle bir şey yaşamıştık ama bir sene çalışmayacaksın dedi doktor.
Evet.
Hani bir seneye unut, çok zor. 6-7 aydan sonra acılar, yani 1,5 yıldan sonra acıları hissetmemeye başlayacaksın dedi. Sevgili Gökay Hoca beni psikolojik olarak da fizyolojik olarak da onun yanındaki varlığı çok değerliydi o süreçte. Bir sene çalışamayacaksın ama bunu bil dedi. Ben de yani hani ne olabilir? Tamam, birazcık daha vücudu toparlarsam Rodin'le kendimize nasıl bir yeni fırsat, yeni bir deneyim yaşayabiliriz diye düşünüp hafif toparlamaya başladığım an bir güç bulup valizlerce, <laughs> tabii ki Yılmaz'ın da desteğiyle böyle bir serüvene çıktık oğlumla. Orada Kanada'ya gittik ve orada okula gitmesini ve işte orada bilmiyorum yani Kanada toplumu, örgütlü bir toplum, değişik bir deneyim ve ona katacağı şeyler olduğuna inanarak onu öyle bir yolculuğa çıkardım.
Kanada'ya gittin. Şimdi burada tabii bir sürü denge ve şeyden bahsetmek gerekiyor. Sen zaten bu yaşına kadar bir ayağı hep yurt dışında olan bir kadındın. Hem oyuncu olarak hem de vizyon olarak. Sen hep yurt dışında arkadaşların olsun, yurt dışında bir çevren olsun. Bunu hep çok sevdin ve istedin ve başardın. Seni yakından tanıdığım için. Hani hep böyle festivallere gidip orada filmleri seyredip orada çevre kazanmak isterdin hep.
Evet, evet, nasıl?
Neden?
Galiba öyle, şu an sen söylerken senin tespitin üzerinden benim ilk filmim Kilometre Zero Cannes'da açılış yaptı ve yarışma bölümündeydi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ilk film deneyimi bana bunu ve işte sanat sinemasının özelliğini ve orada nasıl onurlandırdığını yaşatınca onun peşinden gitmek aslında şeyden ziyade, hani yurt dışına gözü dikmekten ziyade aslında birazcık daha çeşitlilik ve deneysel olarak biraz daha risk almaya açık alanlarda üretmekle ilgili bir şey.
Evet.
Ve bu arada o film de enteresan. Biz filmi Irak Savaşı 2005'te çektik, 2004'te çektik. 2005'te Cannes Film Festivali'ndeydik. Filmi çekerken herkes korktu ve kaçtı. Savaş, ya bayağı bombaları görüyoruz. Ben ailemden zar zor izin almışım. Hiçbir şey söylemedim. Orada böyle olabildiğince uyumlu bir şekilde bütün işte continuity report, devamlılık raporu tutan gitti. Kamera ekibinden insanlar gitti, kostümcüler gitti. Çünkü yani önümüze bombalar atılırken görüyoruz. Derken ben o filmde devamlılığı tuttum. Kostüm yaptım. Hani ilk filmim böyle bir film oldu. Ben kolektif üretime çok inanıyorum.
Evet.
Ve Bu anlamda sanatsal kaygısı daha yüksek olan filmlerde böyle bir alan daha çok var. Daha böyle interdisipliner ve herkesin birlikte yarattığı bir ortam oluyor. Galiba bununla ilgili. Ben onun tadını çok keyifli buluyorum ve Hatıran Yeter birazcık daha büyük bütçeli ve büyük bir film olmasına rağmen bana o tadı, evet, o ruhu verdi.
Gene öyle. O ruhu verdi. Peki yurt dışında yaptığın başarılı işleri biz niye burada az duyuyoruz?
Sence neden?
Bilmiyorum, bunu merak ediyorum. Neden?
Ben de bunu merak ediyorum.
Biliyor musun?
Varsayımda bulunmak istemiyorum.
Evet. Kırılıyor musun?
Evet.
Çünkü çok kıymetli şeyler yapıyorsun orada. Yani kaza geçirdiğin anda Monica Bellucci ile telefonda sohbet edecek kadar bağların var.
Bu nereden çıktı? Bunu da...
Evet. Bu da Duygu'nun bilgileri. Ya Duygu'nun eline düşmeye gör. Ben mesela bir gün beni hazırlanırsa diye çok korkuyorum editör olarak Duygu.
Çok acayip bir detay bu.
Çok tedirgin oluyorum yani.
Bu da bizim dünyaya biraz bütünsel yaklaşıyoruz. Çok iyi biliyorum, sen de öyle.
Evet.
Biraz böyle spiritüel bir iki gün ve yanımızda Bryan Singer vardı. Bohemian Rhapsody'nin yönetmeni ve onlarla geçirdiğim bir 3 gün ve sonsuz filozofik bir 3 günün ardından yolda bu kaza oldu ve konuşurken benim için Bryan çok özel. Çünkü son dönemlerde ürettiğim ama asla henüz seyirciyle buluşmamış projelerim var. Ve çok emek verdiğim ve bütün hepsi Bryan'ın projelerinden esinlenerek çıkmıştı benim için. Dolayısıyla Brian'la birlikte yani bir ruh rehberinin yanından ayrılıp bir başka ruh rehberimle, çünkü Monica ile bizim ilişkimizde de enteresan bazı dengeler oldu. Onunla konuşurken bu oldu. O orada çığlık atıyor. Ben telefonun öbür ucunda falan. Ve sonra işte sonrası 6 ay yatak. Bu arada şöyle bir de bir enteresan bir şey oldu. Biz orada kitaplardan konuşuyoruz. Sen hangi karaktersin, sen kimsin falan. Ben Küçük Prens dedim. Sonra oradaki herkes böyle şey dedi. Sen Küçük Prens değilsin, sen Alice Harikalar Diyarındasın falan. Ve sonra bana kaza, ağlıyorum. Ceyda, hüngür hüngür ağlıyorum ya. Öyle bir acı çekme. Bu arada da bana morfin vermek istediler. O arada da Afife Jale Hayatı okuyorum ve yani morfin gerçekten aldığım gün kırık, iki kırık var belimde ve ben merdiven çıkabildim.
Evet.
O beni o kadar ürküttü ki. Hani beyinde nereyi shutdown edip kapatıp acıyı gerçekten hissetmemeni sağlıyorsa almadım sonra. Küçük, yani daha böyle basit ağrı kesicilerle götürmeye çalıştım.
Ne diyorsun?
Tabii bunun beyne nasıl bir izi var bunu bilmiyorum.
Evet.
Bunu da hep düşündüm. Bir yandan da meselemiz deney yapmak hem kendimiz üzerine hem hayata dair. Neyse böyle ağlarken bir kutu geldi. Bana kutu yukarı geldi. Kutu ilk açtım.
Alice Harikalar Diyarı'nda ikinci Küçük Prens. Aynı kutudan başkalarına da gitmiş. Asla aynı sıralamayla değil. Böyle bunun ne anlama geldiğini bilemezsiniz deyip bir şey paylaştım onlarla. Çünkü hayat bence bütün boşlukları dolduruyor, bütün dengeleri yapıyor ve bir yandan göz kırpıyor ve diyor ki yalnız değilsin. Gerçekten o anı düşündüğümde hep böyle duygulanıyorum. Çok özel bir andı benim için.
Sen deli misin ya? Müthiş bir şey.
Böyle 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 o kazada, o sonrasında da buraya nereden her şeydi Monica'dan ve sonrasında oraya.
Hayır, şuradan geldik aslında. Sen bir kere çok kıymetli bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Bilgisi çok yüksek bir kadınsın. Vizyonu çok geniş bir kadınsın. Ve bizim hepimizin işte çok beğendiği yurt dışında önemli isimlerle aslında arkadaşsın. Bir de böyle hemen tanışıp arkadaş oluyorsun yani. Hiç uzamıyor mesele ki biz biliyoruz hani yurt dışında başka bir kimlikle var olmanın ne kadar zor olduğunu, oraya alınmama halini, kapı duvar meselelerini çok dinliyoruz zaten birçok arkadaşımızdan, meslektaşımızdan. Fakat sen, yani senden de dinlediğim için bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir festivale gidiyorsun, orada çok ünlü bir yönetmenin karşısına geçiyorsun ve ertesi gün artık telefonu konuşacak kadar arkadaşsın. <laughs> Arkadaşsın bak, yani flört etmek falan değil bunun adı. Arkadaşsın. Bu da önemli bir şey. Yani kadınlığınla değil, insanlığınla kendini orada var etmiş bir isimsin.
Çok teşekkür ederim.
Bunu
Benim için çok önem verdiğim bir şeyi yakalamış olman.
evet. Evet, görüyorum resimde bunu.
Teşekkür ederim.
Sadece bunu biz niye daha çok konuşmuyoruz? Biz niye Belçim'in kariyerindeki bu başarıları ve cümlelerinin fazlalığını konuşmuyoruzu? Ben merak ediyorum. Sen mi istem dışı bunun çok konuşulmasını istemiyorsun acaba diye de düşünmeye başladım. Çünkü senin de tavrın şu, durup durup gidesin var senin de. Kalıp anlatasın yok gibi. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Çok acayip bir şey söyledin.
Evet.
Bana üzerine düşüneceğim bir ev ödevi verdin şu anda bu cümlenle.
Evet.
O gidesin meselesi ya çok uzun zamandır gerçekten bu yeryüzüne ait olduğumu hissediyorum ama her yerin bizim olduğumuzu. Yani bir yere gideyim, orada bir deneyim, oraya bu. Çünkü yani
Yok, komple bir dünya vatandaşısın bence sen zaten bu hikayede.
öyle hissediyorum.
Evet.
Bütün gönlümle öyle hissediyorum. Ama yani buraya geldim, geldiğimden beri toprağı falan öpeceğim yani.
Çok haklısın.
Hani burası bizim hikayemiz, biz burasıyız. Buradan başka ülkemiz yok.
Tabii ki.
Ama başka yerlerde o başka deneyimler, o birazcık konfor alanlarından çıkıp başka şeylerle karşılaşmalar galiba ruhuma iyi geliyor.
Zaten bu yani Birçok kesim için şöyle algılanıyor. Yurt dışına giden bir oyuncu, sağlıkçı ya da kim olursa olsun titri. Sanki vatana ihanet etmiş, bize kötülük yapmış, bizi işte sırtını bize çevirmiş, bizi küçümsüyor gibi bir hal oluyor. Bana da şöyle, evet.
Çok haksızlık olur. Çünkü yani gittiğimiz her yerde hepimiz, bence muhtemelen sen de aynı, her yerde biz Türkiye'yiz.
Evet. Evet.
Ben nasıl Türkiye'den başka bir şey olabilirim ki?
Evet.
Yani orada biriyle tanıştığınız zaman Türkiye'li, aa aktrismiş. Zaten bir kere oralar çok gururlandırıyor. Herkes dizilerimizi biliyor. Kanada'da özellikle enteresan bir şeyle karşılaştım bu anlamda. Herkes böyle Türkiye deyince dizilerden bahsedip falan böyle oyuncularımızdan, güzelliklerinden, hikayelerden bahsedince falan böyle bambaşka bir diyalog oluyor. Artık Türkiye ile ilgili dünyanın çok daha fazla bilgisinin olduğu, zaten herkesin her şeyle ilgili çok fazla bilgisinin olduğu bir çağdayız. Dolayısıyla elbette ki Türkiye'yiz. Gidip gidip her yerde başarılar kazanan herkes, her bir canımız.
Türk yani.
Yani burada doğduk ve çıktık ve ağaç burada verdi meyveleri, başka yerlere gitsin, tur atsın gelsin ama kök burada.
Evet. Evet. Peki bu resimde ne söylemek isterdin? Kendini nereden daha anlatmak isterdin? Söyleyemediğin o cümleleri şimdi desem ki 10 dakika senin, ne demek isterdin?
Bunun üzerine biraz düşünüyorum. Galiba bununla ilgili bir proje çıkacak ve ne olursun sen de ilk oyunda yanımda ol. Bir oyun üzerine çalışıyoruz.
Tabii ki.
Galiba kabul ve teslimiyet deyim ve izliyorum. Her şeyi izlediğimiz gibi. Ben savaşmaya inanmıyorum. Sevgiye. O yüzden seçtiğiniz cümle benim için, benim bütün varlığımda titreşen bir cümle. Öyle yaşıyorum. Dolayısıyla barışın, sevginin, güzelliğin dilinin olduğu her yerde ben varım. Ama kabalığın, çirkinliğin ve bir şekilde ön yargıların olduğu yerde de yok. Gitmek istiyorum. O zaman gitmek istiyorum galiba. Şu anda bu arada bu psikoanaliz oldu arkadaşlar. Ceyda Düvenci <laughs>
Gene duramadı. Gene çenesini tutamadı.
analize başladı.
Hayır, sadece senden önce de Duygu'yla bunu konuştuk çünkü ve ben açıkçası gerçekten filtresiz ve montajla kesilmeyen bir program yapıyorum.
<laughs> Hadi. Yo çok.
Başından beri biz başlıyoruz, 35 dakika bitince dakikanız doldu diyorlar ve hani fazlasını bile çekmiyoruz ki kırpılmasın edilmesin olduğu gibi. Dolayısıyla da sana net olarak bunu sormak istedim. Yaptığın şeyleri biz daha çok görmeli ve bilmeliyiz. Bunu kim anlatacak bizenin peşindeyim aslında.
Mesela şunu biliyorum ki Ceyda, o ben değilim. Çünkü ben Instagram'a fotoğraf koyarken bile çok, yani şu, yani o koyma halleri, o bir mutlu ve çok ürettiğimiz bir dönem farklı oluyor. Sen de bunu bilmiyorum katılır mısın?
Evet, evet.
O zaman zaten yaptığım şeyin enerjisini insanlara da geçsin, ilham olsun. Asla özendirmek değil, tam tersi. Mesela çok özel, en son gittiğim bir Coldplay konserinde konseri benim buradaki çocuklarımla o vizyonu görmelerini istiyorum. Bir şeyleri öyle paylaşıyorum ama onun dışında Eğer benim bana bakanlara verecek bir şeyim yoksa ben yokum. Ya bir şey paylaşma derdim yok. Dolayısıyla kendimi anlatmak da istemiyorum. Hayat öyle mi?
Anlatsan mı ama acaba?
Hmm.
Çünkü o kadar güzel şeyler deneyimliyorsun, öğreniyorsun ve bizim kolay ulaşamayacağımız insanlarla güzel dostluklar, arkadaşlıklar, bağlar kuruyorsun ki sanki o meyvenin tadına biraz baksak mı duygum var işte.
Oo.
Çünkü mesela evet şimdi sen zaten söyledin bunu. Afife Jale dindiremediği baş ağrılarına çözümü morfinle bulmuş ve zaten oldukça şanssız ilerleyen hikayesini dönüştürme şansını hepten kaybetmiş. Cesur, yetenekli bir kadın oyuncuyken Müslüman olduğu için sahneye çıkamaması nedeniyle baş ağrıları başlamış diye düşünüyorsun hikayesinde. Ve ben o sırada Afife Jale'nin hayatını okuyordum ve kendim biraz önce söylediğin için buna giriyorum şu anda. Morfinle bel ağrımı geçirmek istemedim ki Afife'nin gölgesi üstümdeyken. Şimdi böyle bakmak ne demek, sen farkında mısın acaba?
Ne demek?
Çok büyük bir şey bu. Yani Afife Jale'nin hayat hikayesini okuyorsun. Bir kadın olarak başka bir Müslüman Türk kadının yaşadığı dramı ve acıyı görüyorsun. O sırada bir dram ve acı yaşarken aynı şey tekerrür etmesin diye onun aldığı morfini almayı reddediyorsun.
Hepimiz çünkü bu kolektif ne zaman makas atarsak o zaman değişiyor ya.
Evet.